Kayıp kıta Lemuria, gerçek, kurgu mu yoksa hayal mi? Denizin yuttuğu bir diyarı, ileri uygarlıkların ve mistik bilginin mekanı olduğunu hayal edin. Bu yer, zamanın derinliklerinde kaybolmuş ve sadece efsanelerde yaşamaya devam eden bir uygarlığın kalıntılarını barındırıyor olabilir. Burası, genellikle Hint veya Pasifik Okyanusu'nda yer aldığı varsayılan varsayımsal kayıp kıta Lemuria'dır. Lemuria, adını Lemurian hayvanlarından alır ve ilk olarak on dokuzuncu yüzyılda bilim insanları tarafından ortaya atılmıştır. Zamanla kaybedilmiş gerçek bir yer mi, yoksa sadece hayal gücümüzün bir ürünü mü? Bu sorunun cevabı, tarihçiler, arkeologlar ve mitologlar arasında hala tartışılmaktadır. Lemuria'nın hikayesi, bilimsel araştırmanın, mitolojik anlatıların ve ezoterik inançların büyüleyici bir karışımıdır ve onu kalıcı bir hayranlık konusu yapar. Lemuria'nın varlığına dair kanıtlar, bazen arkeolojik buluntularla desteklenirken, bazen de sadece efsaneler ve mitlerle sınırlı kalır. Ana akım bilim büyük ölçüde varlığını reddederken, Lemuria'nın cazibesi devam ediyor. Bilim insanları, kıtanın varlığına dair somut kanıtlar bulamamış olsa da, Lemuria'nın hikayesi, insan hayal gücünü ve keşfetme arzusunu körüklemeye devam ediyor. Gezegenimizin geçmişinin gizli gerçeklerini ortaya çıkarma arzumuzu körükleyerek, kaşiflere, yazarlara ve ruhsal arayış içindeki kişilere ilham vermeye devam ediyor. Lemuria'nın gizemi, sadece bir kayıp kıta arayışı değil, aynı zamanda insanlığın kökenlerine ve evrenin sırlarına dair derin bir merakın ifadesidir. Bu nedenle, Lemuria'nın hikayesi hem bilimsel hem de ruhsal bir yolculuğun başlangıcı olabilir. Bir efsanenin doğuşu, Lemuria'nın kökenlerini araştırmak. Lemuria'nın hikayesi, dünya hakkındaki bilimsel anlayışın hızla geliştiği on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıktı. Zoolog Philip Sclater, Madagaskar ve Hindistan'daki fosil memeliler arasında coğrafi olarak ayrı olmalarına rağmen benzerlikler gözlemledi. Hayvan dağılımını açıklamak için Lemuria adını verdiği bir kara köprüsü olduğunu öne sürdü. Başlangıçta bazı bilim adamları tarafından benimsenen bu teori, daha sonra levha tektoniği kıtaların kayması için daha kapsamlı bir açıklama sunduğunda gözden düştü. Dünya konuşuyor, bilimsel kanıtlar ve Lemuria'nın inandırıcılığı. Modern jeoloji ve levha tektoniği, dünya tarihinin farklı bir resmini çiziyor. Kapsamlı kanıtlarla desteklenen kıtaların kayması teorisi, kıtaların milyonlarca yıl boyunca hareketini açıklıyor. Kıtalar kaymış ve değişmiş olsa da, Lemuria gibi büyük bir kıtanın yakın jeolojik tarihte oluşumu ve batması, batması bilimsel veriler tarafından desteklenmemektedir. Okyanus tabanı kapsamlı bir şekilde haritalandırılmış ve bu ölçekte batık bir kara kütlesine dair hiçbir kanıt yok.
Lemuria'nın mistik cazibesi, spiritüel ve ezoterik inançlar. Lemuria, birçok insanın ruhsal yolculuklarında ilham kaynağı olmuştur. Bu kadim kıta, spiritüel arayışların ve ezoterik bilgilerin merkezi olarak kabul edilir. Bilimsel destek eksikliğine rağmen Lemuria, ezoterik ve spiritüel geleneklerde önemli bir yer tutmaya devam ediyor. Bu gelenekler, Lemuria'nın kadim bilgeliğini ve ruhsal öğretilerini günümüze taşır. Lemuria'nın mistik sembolleri ve ritüelleri, modern spiritüel pratiklerde sıkça kullanılır. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında popülerleşen mistik bir hareket olan Teozofi, Lemuria'yı Atlantis'ten önce gelen ruhsal olarak gelişmiş bir uygarlık olarak tasvir eder. Teozofistler, Lemuria'nın yüksek bilinç seviyesine ulaşmış bir toplum olduğuna inanır. Bu toplumun, insanlığın ruhsal evriminde önemli bir rol oynadığı düşünülür. Lemuryalılar genellikle doğa ile uyum içinde yaşayan, gelişmiş ruhsal bilgi ve psişik yeteneklere sahip bilge varlıklar olarak tasvir edilir. Onlar, doğanın enerjilerini kullanarak şifa ve bilgelik arayışında olan bireylerdir. Lemuryalıların bu özellikleri, modern spiritüel pratiklerde de ilham kaynağı olmuştur. Lemuria'nın bu mistik yorumu, insanlık tarihi ve maneviyatı hakkında alternatif anlatılar arayan bireylerde yankı buluyor. Bu alternatif anlatılar, insanlığın kökenleri ve ruhsal gelişimi hakkında yeni perspektifler sunar. Lemuria'nın kadim bilgeliği, modern dünyada da yankı bulmaya devam ediyor ve birçok insanın ruhsal yolculuğunda rehberlik ediyor. İpuçlarını aramak, Lemuria'nın arkeolojik ve coğrafi izleri. Lemuria'nın fiziksel kanıtlarını aramak, meraklıları dünyanın çeşitli köşelerine götürdü. Bazıları Japonya kıyılarındaki Yonaguni anıtı veya Mikronezya'daki Pohnpei adasındaki yapılar gibi antik kalıntıları ve megalitik yapıları, olası Lemuria uygarlığı kalıntıları olarak gösteriyor. Bununla birlikte bu iddialar oldukça spekülatif kalmaktadır ve ana akım arkeoloji bu siteleri bilinen eski kültürlere atfetmektedir. Lemuria için fiziksel kanıtlar bulunmazken, arayışın kendisi, insanın kayıp uygarlıklara ve geçmişin gizemlerine olan kalıcı hayranlığını yansıtıyor. Bilim ve efsane, modern anlayışı eski inançlarla uzlaştırmak. Lemuria'ya ilişkin bilimsel ve mistik bakış açıları büyüleyici bir ikilik sunuyor. Bu ikilik, insanlığın hem somut gerçekleri hem de soyut inançları anlama çabasını yansıtıyor. Bilim insanları, Lemuria'nın varlığına dair kanıt ararken, mistikler ve spiritüalistler bu kayıp kıtanın ruhsal ve metafiziksel anlamlarını araştırıyor. Bilim ampirik kanıtlara ve titiz analize öncelik verirken, mitoloji genellikle sembolizmi, sezgiyi ve geçmişin alternatif yorumlarını benimser.
Bilimsel yöntemler, somut veriler ve deneylerle desteklenirken, mitolojik anlatılar, insanlığın kolektif bilinçaltında derin kökler salmış semboller ve hikayelerle beslenir. Dünyayı anlamak için farklı yaklaşımlarını kabul ederek, her iki bakış açısına da açık fikirli yaklaşmak önemlidir. Bu, hem bilimsel hem de mistik perspektiflerin birbirini tamamlayabileceği anlamına gelir. Açık fikirli olmak, yeni bilgileri ve anlayışları kucaklamamıza olanak tanır. Bilimsel kanıtlar, Lemuria'nın fiziksel bir kıta olarak varlığını desteklemese de, efsanenin kendisi, kayıp uygarlıklara olan kalıcı hayranlığımızın ve evrende anlam arayışımızın bir yansıması olarak görülebilir. Bu efsaneler, insanlığın geçmişe olan merakını ve bilinmeyeni keşfetme arzusunu simgeler. Lemuria'nın hikayesi, sadece bir kıtanın kayboluşunu değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerinde yatan keşif ve anlam arayışını da temsil eder. Lemuria'nın kalıcı mirası, kültürel etki ve sembolik yankı. Gerçek olsun ya da olmasın, Lemuria kolektif bilincimizde inkar edilemez bir iz bıraktı. Efsane, H P Lovecraft'ın Cthulhu efsanesinden, popüler Tomb Raider video oyunu serisine kadar sayısız kurgu eserine ilham verdi. Lemuria, kayıp cennetin güçlü bir sembolü olarak hizmet eder ve bize uygarlıkların gelip geçici doğasını ve doğanın gücünü hatırlatır. Popüler kültürdeki kalıcı varlığı, bilinmeyene olan hayranlığımızı ve gizemle örtülmüş bir geçmişle bağlantı kurma arzumuzu vurguluyor. Sonuç, bilinmeyenin cazibesi. Lemuria'nın hikayesi, bilimsel bir doğrulamaya sahip olmamasına rağmen, hayal gücümüzü cezbetmeye devam ediyor. Bizi gezegenimizin tarihi hakkında bildiğimizi sandığımız şeyleri sorgulamaya ve bilim, efsane ve insan merakı arasındaki sınırları keşfetmeye teşvik ediyor. Lemuria'nın fiziksel varlığı olası görünmese de, mirası bize hikayelerin ilham verme, meydan okuma ve dünyamızın kalıcı gizemlerine bağlanma gücünü hatırlatıyor.